Sokacağım kusura bakmasınlar. Tamam mı? Müslümanlara oyun oynayanlar, Müslümanlara bilinçli, koordineli, lazerli, şuurlu zarar veren insanlar ne kadar melun olduğu bu hadise çok korkunç bir hadis. Bir mümine, bir tek mümine hangi yollarla yöntemle olursa olsun farkında ola ola bile bile zerre kadar zarar veren, ona tuzak kuran, ona oyun oynayan kimse melundur, melundur, melundur Hazreti Hz. Muhammed. Kimse kimseyle oynamasın. Herkes adam gibi iş yapsın. Kimse kimseye zarar vermesin. Kimse kimseye tuzak kurmasın. Melun olursunuz melun. Bana bakın bana bakın aklınızı baştan toplayın. Hiçbir mümine. Hiçbir mümine. Kendi parçalarınıza bile aile bireylerinize bile gizli ve açık tuzak kurmayın. Oyun oynamayın. Onlara bir hile bir fetvazlık yapmayın o müminin iman ettiği Allah o müminin elinden tuttuğu peygamber iflahını söker ocağını kurutur senin dünyanı ahiretini kurutur ha? çok önemli bir şey